I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me.
Onlar nereye alıyor?
Bizim buraya aldı.
Buraya alıyor.
Buraya geldiler. Ben sağa çektim.
Biz de sağa gittik. Sağa çek, sağa çek.
Buraya mı geldiler?
Aynen.
Silah bulursa oynar. Hiç kaybedecek hiçbir şey, hiçbir şeyleri yok. Belli yani.
Ben silah buldum. Buradan bakayım.
Ne buldun?
Sıkar abi.
U M P bulursan söylesenize. Ama öldürme mesajı yoksa boş. Silahlar değişiyor mu şeyde?
Yok yok abi değişmiyor.
O zaman bir daha Uzi deniyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Bir daha Uzi deneyelim abi. Ben zor olsun istiyorum zaten de.
Bir tanesi şurada.
Birini bitirdim.
Tamam. Bırakıyorsun bana, alıyorum kardeşim.
Abi bak bir tanesi şurada.
Adam şuradaki binada. Önümdeki binada benim sarıda.
Sen teksin abi şu an.
Bir ses var.
Ee, gel o zaman. üç ses mi?
Ya şey dedim Yasin abi.
Canı az adamın.
Önümüzde iki adam var.
Alıyor musun abi?
Ya ö, ö, bayılmayın da risk almayın ama. Oğlum bu ne ya?
Tamam. Adam hala
Çık.
Bayıltmıyorum.
burada önümdeki sarıda.
Bayıltmıyorum ben. Bayıltmıyorum lan Mustafa bak şurada.
Nerede?
Abi.
Ee, abi ikinci kata çıkacak Mustafa abi. Aldı birini birini abi.
Şurada.
Tamam sonuncuyu bırak abi.
Tamam.
Bile bir şey yapalım artık.
Burada önümde. Kask yeleği yok zaten. Pustu şuraya. Köşede. Şu köşede.
Lan kör olsun, daha kör.
Heh.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Uzi'yi bırakın lan, Scar bıraktım.
Bu adamlar bilerek mi takmış yoksa abi şurada bot var.
Bot geldi. Uzi'yi attım.
Uzi'yi bırakın. Uzi'yi kim aldı?
Yola attım.
Scar bıraktım orada beş el altında.
Almışlar bunu.
Lan kör oldum, adam benden, Allah'tan benden kör. Susturucusunu at. Ne yaptın çocuk? Uzi var, Scar var bir de.
Yok ki bende.
Var. Ama kasıyor bir. Sanki.
Köprü sıkıyorlar galiba.
Aha yakaladım. Son son.
Nerede? Haydi. Kovala kovala. Git git.
Sana bırakıyoruz değil mi abi?
Aynen. Buradayım da.
Oo, bunu da yaptı.
Helal. Aga be.
Ölüm anı. Oo, ölüm anını görmüş oldun kardeşim. Eyvallah, benim kıyafeti almış zaten. Evet, bir bombaya dört kişi. Yapışma.
Kırmızının içindeler bence ya.
O fişeğin arkasında var.
Sayı azsa şey yapın. Bırakın.
O fişeği ne ara aldı?
Alınmış mı?
Bilmiyorum ki bir tane sis attı gitti.
Mantarda mantarda mantarda.
Aa, şeyde şeyde mantarda.
Tek kişi gibi.
Alırsın abi ya. Bir kişidir. Arabayı getiriyorum ben.
Atladı. Atladı atladı aşağıda. Kaçıyor. <laughs> Zalim ya.
Mehmet ne yapıyor Mehmet? Almamış her şeyi de. O aşağısı var.
Lan.
Helal.
Bura baygın.
A V M var bunda.
Oy üç abi.
Hadi Lavcin sür. Sür sür polis. Allah aşkına sür.
Süreyim mi abi?
Gelmeyin.
Ben almadım. Lan beni almadı.
Lan dur. <laughs> Çocukları al.
Gaza geldi.
Lavcın çıldırdı ya.
Ha, <laughs> bunu bekliyormuş.
Kill çekeceğim sana.
Anı bekliyormuş.
<laughs> Bu anı mı bekliyordun Lavcın? Ha, önümdeki buzda adam mı var?
Yasin videodasın galiba.
E, şeyde abi bak şurada adam.
Evet, evet.
Taşın orada adam var. Basın abi.
Aldın onu arkandayım. Şu ağaçtaydı en son. Bomba attı.
Taşta taşta ağaçta değil.
Ağaca geçmiştir bence.
Yok taşta hala.
Niye herkes tek geziyor? Aa, Uzi mermisi var ha.
Tek gelen tek ölür. Mustafa abi.
Haydi.
Hadi.
Ufuk. Sen büyüyorsun ha.
Ee.
Ufuktan atarlı sözler.
<laughs>
Ufuk büyüyor bu arada.
Oy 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 oy.
Boğazım.
Allah.
Aç.
Ah zıpla.
Lan ne yapıyorsun Fatih?
Açıktan geliyor adam.
Info. Olmaz,
Burada burada burada.
Şurada Mustafa abi vurabilirsin aslında.
olmaz, olmaz, olmaz.
Vurabilirsin. Bir tane A V M attım.
Uzi var lan elimde, ne vurması?
<laughs> Bir canı vardı ha. Dedim belki de. Şuradan açılsın.
Geliyor Fury abiyle.
Arkadaşlar olmaz, olmaz.
Fury abiyle.
Hayır olmaz, olmaz gülüm. Bak ban sebebi artık.
Bakıyor Mustafa abi.
Tamam abi, öldür öldür. Öldür abi, kilini çalmasınlar, öldür.
Tamam, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay, sağ olun.
Nasıl sürelim ya?
Görüşürüz abi.
Bunun üstüne sürelim mi abi?
Aynen, beni araçla bir sürdürün oraya. Şunu bir şunu bir winle kapatalım. Ufuğa versene lavcı. <laughs> Polis.
Açıktan koşuyor şu an.
Gördüm ben.
Nerede?
Bugünkü challenge'ımızı bir bitirelim. Ufuk ba şey bala mala vuracaksın şimdi. Yürü yürü yürü. Bak vuruyorlar ha. Bana ver istersen. Bundan sonra zaten durup sıkacağız.
Nerede bu millet?
Sağda motor mu gördüm buraya gelirken? Bakayım bir. Abi yatıyor mu herkes?
Galiba. Ben anlamadım ki. Evlerden mi çıktılar acaba?
on dört.
Biz tepeden geldik. Tepeden ses gelmedi. Adam vuruyordu.
Burada abi. Şu tek karşı ev olabilir.
Marked a location.
Evet.
Önümüz.
Alıyorum kardeşim.
Peki, peki.
Ses vermeyeceğiz.
Bunlar da challenge yapıyor galiba.
Aynen. <laughs> Beklerim beklerim.
Bekle. Şurada abi. Ağaç var ya.
Hangi aç?
Bak şurada abi şu an gözükür.
Araba mı geldi?
Watch out!
Araba da geldi.
Toros gidiyorum Mustafa.
Tam önümde abi bak buradan yürürsün çok açık. Dur Ufuk sesini almasın.
Göremiyorum şu an, dur.
Watch out!
Nerede lan, yakın mı?
Burada önümde.
Aşağıda durdu abi diğeri de.
Marked a vehicle.
Aynen abi.
Kaç kişi? Ya.
Tekmiş ya, ben ne bileyim tek olduğunu.
Oğlum.
Bana sıktı o kadar, sinirlendim.
Ya Yasin abi. Yasin abi. Ben de vurabilirim abi.
Abi video mu çeken?
<laughs> Hadi.
Üç kilim var lan, ne biliyorsun?
Bir kilim var abi. Neyse.
Bende de iki tane.
Benim hepsi kritik ya.
Nasıl kritik abi, bu kritik miydi?
Evet, ölüyordum baksana canıma.
Aynen bayağı olmuş.
Helal beyler. Böyle devam.
Abi helal Yasin abi diyeceksin. Yasin diyeceksin burada.
Adam tekmiş, nereden bileyim tek olduğunu Ufuk.
Ulan tek olsun iki olsun ne fark eder? Adamı yine bayıltıyorsun zaten, yakın. Rushlıyoruz. Yani o adamı kaldırmaz.
Evin içinde diyeceğim de eyvallah dedi.
Şu aracı alalım gidelim.
on bir kalmış da. Nerede?
Çalılarda gözükmüyor. Hadi Lavcin sür. Lavcin sürsün, bırak bırak. Lavcin lan, sen Lavcin misin?
Abicim.
Bırak abi hevesini alsın.
Hevesini alsın polis arabasıyla artık. Çekmeyi bıraksın polis.
Nereye süreyim?
<laughs>
Çok araba sürmüyorum da.
<laughs>
Sadece göstermek. <laughs>
Gaz neredeydi?
Abi alan hangi tarafta?
Ay, alan dışına çıkarım filan.
O
Normal squad yememiz yok mu?
diğer tarafta ya galiba. Ya da evde de olabilir ha. Kulübe falan. Şu tepeye de bakalım, önümüzdeki tepe.
Alan dışına çıktı. <laughs>
Yaptı yalan harbiden. Sağlı sağ.
Burada bir yerde yere yatıyordur ya. Aa burada abi bak.
Evet burada. Abi abi. Lan ne yapıyorsun?
Adam <laughs> dünyadan haberi yok.
Musa Musa Musa. Vurma Musa vurma.
Dur bir dakika.
Dur abi, ne yapıyor bu?
Konuşuyor mu?
Korkudan kaç.
Yo, <laughs> oyunu kapattı galiba.
Ya biz bitirelim.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Hadi on üç kill.
on üç kill de şey, çok şey oldu ya. Tek tek vurdu.